Kadın mı güçlendi, nefsi mi? Kadın hareketiyle kadın kimliği erozyona uğradı. Bereketli bir toprağın yeniden kayıp kendine ait olmayan bir yere yığılıp kalması gibi kadınlar da erkeklere ait topraklara yığılıp kaldılar. Kadınlar ne erkek ne de kadın olabiliyorlar. İç çatışmalarının, huzursuzluklarının sebebini yine erkeklere bağlıyorlar ve erkek düşmanlığından besleniyorlar. Feminizm erkek düşmanlığı değildir diyen feministlerin en çok kullandığı sloganlarına bakarsak ne yaptıkları çok net görülüyor. Sloganları tamamen faşist, cinsiyetçi, düşmanlık ve nefret odaklı. Kadınlığın güzelliğinden habersiz, kadın doğmuş, kadın olamamış kadınlar, nefret söylemiyle güya kadın hakları savunuyorlar. Cinsi latifi cinsi sopa yaptılar, yine de yetmedi. İyice yok etmeye çalışıyorlar. Kadınların çoğu feminizmi sevdiler çünkü feminizm nefse hitap ediyor ve kadının egosunu besliyor. Hep haklı olan kadın, hep alacaklı olan kadın. Feminizm, kadınların zaaflarından çok iyi besleniyor. Feminizm kadını değil, kadının nefsini güçlendiriyor. Güçlenen nefis iktidar istiyor. Güçlenen nefis kapitalist sisteme hizmet ediyor. Halbuki feminist olmak için Nisa suresi otuz dördüncü ayeti kerimeyi de kabul etmemek gerekiyor. Zira bu ayeti kerimede Allahu Teala erkeklerin kadınlar üzerinde kavvam olduğunu, yani erkeklerin kadınlar üzerinde koruyucu ve yönetici olduğu beyan ediliyor. Ve bunun iki sebebinden birini de Allahu Teala'nın insanlardan bir kısmını diğerlerine üstün kılmasına bağlı olmasından kaynaklandığı bildiriliyor. Koruma ve yöneticilik vasıfları yönünden erkekler kadınlardan üstün yaratılmış. Kadınlar uyanık olmalı. Nefreti ve kötülüğü değil, sevgiyi, iyiliği, hayrı ve bereketi tercih etmelidir ki hem yaratıcısına isyankar olmasın, hem de yaratılış gerçekliğine aykırı yaşamasın. Sema Maraşlı, Güçlü kadınlar neden mutlu değil, güçlü kadınlar neden mutlu değil? on dokuz Ağustos Mevlana Takvimi.